Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Aşağıdaki eş paralel kenarlarda E F D B'ye paralel, G H A C'ye paralel, F K iki birim, bakın şurası K H bir birim, şu arası da bir birim olarak verilmiş. Boyalı bölgelerin, yani buradaki sarı ve mavi bölgelerin alanları birbirine eşit. A C artı B D de yirmi dört santimetre olduğuna göre B D kaç santimetredir diye sorulmuş. Yani köşegenlerin uzunlukları toplamı bize yirmi dördü vermiş arkadaşlar. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Elimizde bir e, paralel kenar olduğunda arkadaşlar, paralel kenarın köşegenlerini çizdiğimizde hem köşegenlerin birbirini ortaladığını hem de e, paralel kenarı birbirine eş alanları olan dört üçgene ayırdığımızı biliyoruz. Şu iki üçgen birbirine eş geliyor. Bu iki üçgen birbirine eş geliyor. Buradaki alan B ise buradaki de B, buradaki de B, buradaki de B geliyor. Şu iki uzunluk birbirine eşit, şu diğer ikisi de birbirine eşit olarak gelmiş oluyor. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Şimdi burada ben şöyle ilerleyelim diyorum. Mesela biz şurada bir D A K üçgeni oluşturduk. Bakın D A K'yi ben buraya taşımış oldum. Aynı paralel kenar daha rahat gösterim için iki kere çizilmiş. Burada alanı B olan D A K üçgenini ben şuraya çizmek istiyorum. Şöyle aldığımızı düşünün. Şuradan şöyle çizelim arkadaşlar. Şurayı da şöyle uzatmış olalım. Burası bizim A noktamız, burası bizim K noktamız, burası da bizim D noktamız. Şu paralellikten faydalanacağız. Şöyle paralelliği gösterdik. Bu bize benzer üçgenler verir. Şu aradaki uzunluk iki birim gelmiş. Burası F, burası da E noktası olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi ben şuraya alfa yazsam burada alfa gelecektir. Buraya beta yazarsam paralellikten burada beta gelir. Buraya da C diyelim. Alfa beta C, alfa beta C benzerlik yapacağız. Şu A F uzunluğuna x dersek bu iki üçgen arasındaki benzerlik oranı x bölü x artı iki gelir. Bu benzerlik oranının karesi bize bu iki üçgen arasındaki e, alanlar oranını verecektir. Peki şuradaki sarı ve mavi bölge birbirine eşmiş ya. Ben buradaki sarı bölgenin alanına A desem zaten üçgenimin tamamının alanı da B'ydi. O zaman buradaki üçgene ne kalacaktır? B eksi A kalacaktır. X bölü x artı ikinin karesi üçgenler arasındaki benzerlik e, alanlar, üçgenlerin alanları arasındaki benzerlik oranını verecekti. Çünkü x bölü x artı iki benzerlik oranı karesi alanlar arasındaki benzerlik oranını verir. Şurada küçük üçgenimizin alanı ne geliyor? B eksi A geliyor. Büyük üçgenimizin alanında zaten ne olduğunu biliyoruz? B. O zaman B eksi A bölü B. Yani üçgenlerin alanları arasındaki benzerlik oranı e, normal benzerlik oranımızın karesi olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki K A B üçgenini almak istiyorum. Şöyle aldığımı düşünün. Şöyle. Şuradan şu şekilde uzattık. Şuradan şöyle birleştirdik arkadaşlar. Bakın burası K noktası. Şuradan alalım. Şuraya bir geldiğini biliyoruz. Yine paralellik olduğu için benzerlik yapabiliriz. Burası A, burası G, burası da B noktası olarak verilmiş. Burası da H noktası. Şuradaki uzunluğa da Y demiş olsak. Burada da benzerliğimiz şu iki açı birbirine eşit geleceği için Y bölü Y artı bir gelir.
Yine y bölü y artı birin karesi bize üçgenlerin alanları arasındaki benzerlik oranını verecektir. Bakın buradaki sarı bölgenin alanına A dedik. Mavi bölgede ona eşit olduğu için A gelecektir. Yine K A B üçgenimizin alanı da burada gösterdiğimiz gibi B'dir. Yani buraya da B eksi A kalmış olacaktır. O zaman küçük üçgenin alanı B eksi A. Büyük üçgenimizin alanı da zaten hepsinin toplamından B'ye geldiğini söylemiştik. Yine alanlar oranı olan B eksi A bölü B'yi ki burada da aynı oranı yakaladık. Bu sefer Y bölü Y artı birin karesi olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Peki bu ikisi de bize B eksi A bölü B'yi veriyorsa bunların içlerinin ne olması gerekir? Birbirine eşit olması gerekir. Yani burada x bölü x artı ikinin y bölü y artı bire eşit geleceğini söyleyebiliriz. Bunlar zaten uzunluk oldukları için içerisi negatif falan olamaz. Onun için eksilisine de eşit olur diye düşünmemize gerek yok arkadaşlar. İçler dışlar yapınca xy artı x eşittir xy artı iki y gelir. Buradan da xy'ler giderse x eşittir iki y'yi elde etmiş oluruz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız burada A C artı B D köşegenler toplamının kaç olduğu söylenmişti? yirmi dört. Şimdi bizim şuradaki A F uzunluğuna ben x dedim. Burası x geldi. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar diğer tarafta da H B uzunluğuna ben y demiş oldum. Aslında şuradaki A K bir köşegenimizin yarısı. K B de diğer köşegenimizin yarısı. Köşegenlerimizin uzunlukları toplamı yirmi dört ise köşegenlerin yarılarını topladığımızda yirmi dört bölü ikiden kaça ulaşmamız gerekir? on ikiye. Yani şuradaki A K A C'nin yarısıdır ve o x artı ikiye eşittir. Buradaki K B de D B'nin yarısıdır ve o da y buradan bir buradan y artı bire eşittir arkadaşlar. O zaman köşegenlerin yarıları toplamının on iki olduğunu burada yazabiliriz. X yerine de iki y yazarsak, şuradaki x'i iki y gibi düşünürsek iki y y daha üç y yapar. üç y artı üç eşittir on ikiden üç y eşittir dokuz, y'miz de üç olarak bulunmuş olur. Bizden B D uzunluğu istenmiş. Biz burada B K'yi almıştık B D'nin yarısı olarak. Y'yi üç bulmuştuk. üç artı birden bu dört gelir. Eğer buradaki K B uzunluğu dört ise aynısı diğer tarafta dört olarak gelecektir. Bu ikisinin eşit olduğunu söylemiştik. Bu durumda B D uzunluğumuz da dört artı dörtten sekiz olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Bence güzel bir soru, farklı bir soru. Ee, umarım dediğim gibi çözüm de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.